Herkese merhabalar. Şu anda NPİSTANBUL Beyin Hastanesi stüdyolarından canlı yayına başladık. Ben yardımcı doçent doktor Alptekin Çetin. NPİSTANBUL Beyin Hastanesi Polikliniğinde Amatem biriminde çalışıyorum. Genellikle farklı bağımlılıklarla ilgili, alkol madde bağımlılığı, diğer davranışsal bağımlılıklarla ilgili hastalarımızı takip ediyoruz polikliniğimizde. Bugünkü canlı yayınımızın konusu olarak da sosyal medya bağımlılığı ve mükemmel olma baskısını tercih ettik. Bugün bununla ilgili konuşacağız. Davranışsal bağımlılıklardan biri olan sosyal medya bağımlılığı üzerinde duracağız. Ve bunu takip eden de mükemmel olma baskısı. Sosyal medyanın çünkü gündeminde ne yazık ki sıklıkla karşımıza çıkan bir durum. Herkese şimdiden tekrar merhabalar demek istiyorum. Bazı sorular hazırladık kendimiz, bize gelen sorular ve bunlarla ilgili olarak da konuşmak üzerinde değerlendirmeler yapmak istiyoruz. Öncelikle sosyal medya bağımlılığı ne? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Sosyal medya aslında hayatımıza 2000'li yılların ortalarında Facebook'la beraber girdi. Facebook 2006-2007 yıllarında özellikle Türkiye'de çok meşhur oldu. Pek çok insan Facebook hesabına sahip oldu ve sosyal medya denilen şey aslında hayatımıza Facebook'la beraber dahil olmuş oldu. Sonrasında son yıllarda Instagram, belki biliyorsunuz, duyuyorsunuz, TikTok, Twitter, sosyal medya aslında bu 4-5 tane farklı sosyal medya alanının bir araya gelmesiyle, hatta buna YouTube'da dahil edebiliriz. Gündelik hayatımızın çoğunu işgal etmeye başladı diyeyim. Peki sosyal medya bağımlılığı nasıl bir şey? Yani sosyal medya dediğimiz şey illaki bağımlılık oluşturuyor mu? Bağımlılık tanımını yaparken aslında biz belli başlı farklı konuları gündemimize alıyoruz ve bunları değerlendiriyoruz. Bunların başında aslında sosyal medyanın gündelik hayatımızı işgal etmesi. Yani kişinin bu bahsetmiş olduğum platformlarda planladığından daha fazla sürede bulunması. Bunlarla meşguliyeti nedeniyle gündelik hayatında diğer konulara, gündelik hayatında olması gereken farklı başlıklara zaman ayıramaması. Sosyal medyadan uzak kaldığında bunun yoksunluğunu hissetmesi. Bu bahsettiğimiz şey aslında bir madde alkol yoksunluğu gibi değil. Pek çok fizyolojik belirti olabilir bunlarda ama bu biraz daha farklı. Yani kişinin acaba ben gündemden uzak mı kalıyorum? Burada neler konuşuluyor? Gündeme dair bir şeylerimi kaçırıyor muyum? Telaşını yaşaması. Gerçek anlamda sosyalleşmesi gerekeceği ortamlarda bile sosyalleşememesi, bireylerin arasındayken, toplumun içindeyken daha çok eğer elinde bir cep telefonu varsa ya da farklı bir cihazla Facebook'a, Instagram'a ya da diğer platformlara bağlanarak buralarda vakit geçirmesiyle beraber bağımlılığa dair riskler ortaya çıkıyor. Şu da olabilir, kişi planladığından daha fazla vakit geçirmeye başlıyor. Yani örnek veriyorum, gün içinde 1 saat, 2 saat burada vakit geçireceğim derken bu düşündüğü, planladığı 1-2 saat 4-5 saati bulabiliyor. 4-5 saati bulduğunda da yapması gereken farklı etkinliklere ya da sorumluluklarına vakit ayıramamaya başlıyor ve ciddi sorunlar ortaya çıkıyor. Ailesinden ya da çevresindeki sosyal hayatındaki arkadaşlarından geri bildirimler almaya başlıyor. Seninle vakit geçiremiyoruz, seni sık göremiyoruz, görüşemiyoruz gibi şeyler duymaya başlıyor. Bunlara rağmen ama yine bu bahsettiğimiz platformlarda vakit geçirmeye devam ediyor. İkinci bir soru aklımıza gelen, bize geri dönüş yapılan, bağımlı olup olmadığımızı nasıl anlayabiliriz? İşte bir sosyal medya kullanıcısıyla bağımlı arasında nasıl bir fark var? Burada işlevsellik önemli. Yani bir sosyal medya kelime belki çok uygun değil. Bağımlı kelimesini biz artık çok çok sevmiyoruz ama bununla ilgili sorun yaşayan bir kişi artık gündelik hayatındaki sorumluluklarını yerine getirememeye başlıyor. Orada çok vakit geçirmeye başlıyor. Oradaki paylaşımlara dair bir telaşa düşüyor. Bundan birazdan bununla ilgili biraz daha ayrıntılı bahsedeceğim. O telaşla beraber kaygısı artmaya başlıyor. Keyifli bir vakit geçirme alanı olabilecekken, oradaki paylaşımlardan kendisine gündelik hayatından kazanımlar sağlayabilecekken, oradaki paylaşımlarla ilgili farklı telaşlara düşmeye başlıyor. Bu aslında bağımlılık tanımıyla alakalı bizim için önemli. Yani normal bir kullanıcıyla bağımlı arasındaki farkı bize gösteriyor. Ruh sağlığımızı nasıl etkiliyor? Başka bir başlık, bizim üzerinde durduğumuz, bize gelen sorulardan, önceki günlerden bir tanesi bizim için de önemli. Sosyal medya bağımlılığıyla beraber yapılan bilimsel çalışmalarda eş tanı dediğimiz bazı ruhsal rahatsızlıkların çok sık olduğunu görüyoruz. Bunlardan en sık gördüğümüz aslında depresyon. Sosyal medya bağımlılığı tanısı diyelim. Tanısını almış bir kişi de diğer ek ruhsal rahatsızlıklardan depresyonu çok sık duyuyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalarda eş tanı olarak bu çok sık gözüküyor. Diğer bir ruhsal tanı anksiyete, yani kaygı bozukluğu. Kaygı bozukluğunun nasıl tetiklendiğine sonrasında bazı örnekler vereceğim. Farklı bir sorun yine depresyon ve anksiyete ile beraber, bu aslında yine önemli. Dikkat eksikliği. Yani oradaki içerikler ve oradaki içeriklerin hızlı değişimiyle beraber ortaya çıkan dikkatini tam olarak istediği yere verememe, konsantre olamama, dikkatinin çok hızlı dağılması gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Bunlar da bizim ruh sağlığına olumsuz etkileri açısından gördüğümüz durumlar.
Mükemmel olma baskısı sosyal medyada sıklıkla gördüğümüz bir şey. Aslında mükemmel olma baskısı nasıl ortaya çıktı? Facebook'la beraber, Instagram'la beraber hayatımızın içinde olan bir şey var: beğenmek. İngilizce terimi bunun like. Biz artık onu beğen olarak görüyoruz. İşte şöyle bir meşhur bir hareketi de var. Facebook'un simgelerinden biriydi aslında bu. Bu beğenme telaşı ya da beğenilme telaşı diyeyim, bir mükemmeliyetçilik durumu ortaya çıkartıyor. Yani mükemmel olma telaşı sosyal medya platformlarında takip eden, sosyal medya platformlarında bulunan ya da orada paylaşım yapan kişilerde beğenilme telaşını da ortaya çıkartıyor. Beğenilmek aslında bebeklikten itibaren hayatımızda olan bir şey. Yani biz ilk yürümeye başladığımızda, adımlarımızı attığımızda duyduğumuz şey çok güzel yürüdün değil. Duyduğumuz şey aslında ebeveynlerin, çocuğun, bebeğin etrafındaki kişilerin aferin sana demesi. Yani biz aslında bebeklik döneminden itibaren beğenilme, aferin duyma ya da çevremizdeki kişilerin hoşuna gitme güdüsüyle güdüleniyoruz. Bu aslında insanın ruh sağlığının içinde bulunan bir şey. Beğenilme hali bizi çok çok şaşırtan bir şey değil. Ama sosyal medyada paylaşım yapma telaşıyla beraber yapılan paylaşımın beğenilmesi ve tam tersi, acaba beğenilmezse ne olur? Yani ben istediğim beğeniyi, like terimini kullandık, like'ı alamazsam acaba ne olur? Bu akabinde şunu getiriyor, kaygı hali tetikleniyor. Ben bu paylaşımı yaptım, insanlar bunu acaba beğenecekler mi? Eğer bunu beğenmezlerse acaba beni sevmeyecekler mi? Acaba benim hesabımı takip etmeyecekler mi? Bu bir mükemmel olma baskısı ortaya çıkartıyor. Yani eksiksiz yaşamak, eksiksiz bir hayatı sürdürmek, eksiksiz paylaşımlar yapmak. Bir de son günlerde yine hayatımızın içine giren fenomenler. Fenomenler ne yapıyorlar? Bize gösterdikleri, sosyal medyada gösterdikleri aslında mükemmel bir hayat. Mükemmel bir hayat yaşıyorlar, işte mükemmel para kazanıyorlar, mükemmel bir gün devam ediyor, hiçbir şey eksik değil ve harcıyorlar ya da işte farklı farklı etkinliklerde bulunuyorlar. Bu kişide şöyle bir etkiye neden olabiliyor.
Ben de öyle olmak istiyorum. Yani ben de onlar gibi bir hayat yaşamak istiyorum. Ben de eğlenmek istiyorum. Ben de öyle alışveriş yapmak istiyorum. Ben de öyle para harcamak istiyorum. Ya da ben de o sosyal hayatın içinde o keyifli anları yaşamak istiyorum. Bu o zaman niye ortaya çıkartıyor? Benzeme telaşı, benzeme telaşıyla beraber de mükemmel olma. Yani kendini olduğu gibi yaşayamama, onun yerine insanların beğeneceği, insanların hoşuna gideceği bir hayatı yaşama düşüncesi. Bu da doğal olarak bir baskı oluşturuyor. Peki bu baskının sonuçları ne olabilir? Bu baskının sonuçları az önce size bahsettiğim bağımlılıkla beraber ortaya çıkacak depresif haller olabilir. Yani kişi mutsuz hissetmeye başlayabilir. Gündelik hayatının içinde yaptığı şeylerden keyif almamaya başlar. Moralsiz olur. Fizyolojik olarak uykusu bozulabilir, iştahı bozulabilir. Depresif hallerin dışında kaygı hali dediğimiz hal, yani bizim anksiyete olarak adlandırdığımız durum ortaya çıkabilir. Anksiyete ile beraber telaş, yani şu anda bir paylaşım yapmam lazım. Bu paylaşımı insanların beğenmesi lazım. Acaba insanlar bunu beğenmezse ne olur? Benimle ilgili ne düşünürler? Bugün bu saatte bunu yapıyorum ama acaba şunu mu yapmalıydım? Bu saatte çocuklarıma bakıyorum, çocuklarımla vakit geçiriyorum ama benim takip ettiğim sosyal fenomenler, sosyal medya fenomenleri çocuklarıyla şunları yapıyor. Benim de aslında onun gibi, onlar gibi olmam lazım gibi bir kaygıyı tetikliyor. Fenomenler gibi yaşamaya çalışmak sakıncalı mıdır gibi bir soru geldi. Evet, sakıncaları var. Neden? Çünkü kendinize ait bir hayatı değil, başkasına ait bir hayatı taklit etme telaşı. O taklit etme telaşıyla beraber de gündelik hayatınızda size ait olmayan şeyleri yapmaya çalışmak. Sizin takdir etmeyeceğiniz, belki sizin hoşunuza gitmeyen şeyleri orada yapmaya çalışmak, almayacağınız ürünleri almak ya da işte vakit geçirmeyi düşünmediğiniz etkinliklerde vakit geçirmeye çalışmak. Bunlar aslında bizim bu tip sosyal medya bağımlılığı ya da sosyal medya ile ilgili vakit geçirirken sıkıntı yaşayan kişilerde çokça sıkça gördüğümüz bulgular. Sosyal medya bağımlılığı demişken, eğer bunu bir hastalık olarak tanımlıyorsak bizim bağımlılıkla ilgili hastalık kavramımıza benzer özellikleri var. Hastalık kelimesini dediğimiz gibi çok sevmiyoruz belki ama sorun diyelim. Bununla ilgili bir tedavi ve tanı süreci var mı? Tedavi ve tanı süreci var. Tanı ortaya konulduktan sonra tedavi ile ilgili pek çok farklı şey yapılabiliyor.
Bir paylaşım var mı ona bakıyorum. Tedavi ile ilgili neler yapılabilir? Tedavi ile ilgili pek çok müdahalede bulunabiliyor. Bunların başında aslında davranışçı öneriler var. Bilişsel davranışçı terapi dediğimiz bir psikoterapi tekniği sosyal medya bağımlılığında oldukça işe yarıyor. Burada davranışın kontrolü, yani Facebook'ta, Instagram'da geçirilen vakitin, oradaki bulunuşun kontrolüyle ilgili pek çok farklı önerilerde bulunabiliyor. Terapinin içinde bunlar konuşuluyor, bu önerilerde bulunuluyor. Kişinin uygulama olarak, örnek veriyorum, cep telefonunda Facebook, Instagram ya da TikTok gibi ya da Twitter gibi farklı farklı uygulamalar kullanıyorsa bu uygulamalardan mesela sadece bir tanesini kullanması, eğer sosyal medyaya girmek istiyorsa bunlardan sadece bir tanesini tercih etmesi, gündelik hayatın içinde sosyal medyaya ayıracağı zamanı belirlemesi, gerekirse bununla ilgili kısıtlamalarda bulunması. Bunu eğer kendisi yapamıyorsa aslında teknolojinin bize kattığı, yardımcı olduğu pek çok farklı uygulamalar var. Bu uygulamalarla kişi orada geçireceği süreyi önceden belirleyip müdahale edilmesini sağlayabiliyor. Yani bu uygulamalarda ne oluyor? Facebook'ta bir saatten fazla kalmak istemiyorum ya da işte Instagram'da bir saatten fazla kalmak istemiyorum diye bu bilgiyi bu uygulamalar üzerinden gerekli izinleri vererek kendisinin bu davranışının kısıtlanmasını sağlayabiliyor. Böyle bir müdahalede bulunabiliyor. İlaç tedavileri aslında davranışsal bağımlılıklarda ilk aşamada düşünülen şeyler değil. Biz daha çok psikoterapileri, özellikle bilişsel davranışçı terapilerin müdahalelerini önerebiliyoruz. Hatta bazen bu davranışçı önlemlerin içinde nasıl ki alkol ve madde kullanımında bir detoks sürecinden, detoksifikasyondan bahsediyoruz. Kişinin sosyal medyadan olabildiğince uzak kalması için tırnak içinde bir detoks sürecinin başlatılmasını da önerebiliyoruz.